Ödem dediğimiz şey dokularda aşırı sıvı birikmesi nedeniyle genellikle bacaklar, ayak, kollar ve ellerde şişlik ortaya çıkmasıyla karakterize olan bir sağlık sorunudur. Ödem küçük bir alanı veya tüm vücudu etkileyebilir. İlaçlar, hamilelik, enfeksiyonlar ve diğer birçok tıbbi problem ödeme neden olabilir. Vücudumuzun hemen hemen her yerinde ödem görülebilir. Ödemin belirtilerinden bahsedecek olursak, özellikle bacak ve kollarda cilt altı dokusunda şişlik, ciltte gerginlik ve parlaklık, şişlik olan bölgeyi birkaç saniye basılı tuttuktan sonra ciltte çukur oluşumu, karın boşluğunda bir şişlik, bacak ve ayaklarda şişkinlik nedeniyle yürümede zorlanma gibi belirtileri sayabiliriz. Peki ödem dediğimiz şey neyden kaynaklanıyor? Ödem bazı durumlarda altta yatan daha ciddi bir tıbbi sorunun işareti olabilir. Böbrek hastalıkları, kalp yetmezliği, karaciğer hastalıkları, varisler ödeme neden olan en yaygın hastalıklardır. Ödemi tedavi edebilmek için öncelikle ödeme neden olan faktörleri tedavi edilmesi gerekir. Altta yatan bir hastalık varsa ilgili uzman doktor gözetiminde tıbbi tedavinin yapılması daha doğru olacaktır. Bilinen, belirgin bir hastalığı olmayan kişiler için gün içerisinde yeterli sıvı tüketmemek, çok fazla çay veya kahve tüketmek, çok fazla tuzlu yiyecek yemek, basit karbonhidrat tüketiminin fazla olması, çok uzun süre aynı pozisyonda oturmak veya yatmak, alkol tüketmek, menstrüasyon öncesi hormonal değişimler, hamilelik gibi durumlar vücutta ödem görülmesine sebep olabilir. Ödemi atacak beslenme önerilerinde bulunacak olursak, öncelikle tuzlu besin tüketimini azaltmalıyız. Maalesef ki aşırı tuz tüketimi ödeme neden olabiliyor ve bu sebeple gün içerisinde fazla miktarda tuz alımını önlemek gerekebilir. Turşu, tuzlu, zeytin, salamura yiyecekler, soslar yüksek oranda tuz içeren besinler arasındadır. Şeker, beyaz ekmek gibi basit karbonhidrat tüketimi vücudun ödem tutmasına sebep olabilir. Bu sebeple beslenme düzenimizde basit karbonhidratlar yerine kompleks karbonhidratlar, yani tam tahıllı ekmekler, meyve, sebze, kuru baklagil gibi besinleri tüketmek ödem şikayetlerinizi hafifletebilir. Potasyum içeren besinleri tüketmek de faydalı olacaktır. Potasyum sodyum seviyesini azaltıp idrar üretimini artırarak su tutulumunu yani ödemi azaltmaya yardımcı olur. Muz, kuru kayısı, kivi, avokado ve ıspanak gibi yeşil yapraklı sebzeleri potasyum içeriği yüksek olan besinlere örnek olarak verebiliriz. Özellikle maydanoz da ödem atıcı etkisi nedeniyle en çok kullanılan sebzelerden biridir.
Kiraz sapını, yeşil çayı, zencefil, salatalık, ananas gibi besinler de ödem atmamıza destek olan besinler arasında. Çay ve kahvede bulunan kafeinin fazla tüketilmesi de vücudumuzda sıvı dengesini etkileyerek ödem şikayetlerine neden olabilir. Bu sebeple önerilen günlük tüketim düzeylerini aşmamaya dikkat edelim. Yeterli su ve sıvı tüketimini sağlamak da önemli. Gün içerisinde yapacağımız birkaç küçük değişiklikle bile sıvı tüketiminizi arttırmak mümkün. Sıvı tüketimini arttırmanın yollarından bahsedecek olursak, aklınıza geldikçe su içerek ve gün içerisinde su molaları vererek su tüketiminizi arttırmaya çalışabilirsiniz. Masanızda, odanızda veya iş ortamınızda mutlaka su bulundurun. Suyun tadını değiştirmek veya farklılık hissetmek isterseniz içerisine portakal, limon, salatalık dilimleri ekleyebilir, nane, yeşil çay, tarçın aromaları ile de lezzet katabilirsiniz. Alkollü içecekler yerine su, maden suyu, bitki çaylarını tercih etmeye çalışın. Yürüyüşe çıkarkense yanınıza su almayı unutmayın. Bu beslenme önerilerinin yanında dikkat etmemiz gereken birkaç nokta daha var. Sağlıklı kilo aralığında yer almaya özen gösterelim. Fazla kilo dolaşımın yavaşlamasına, sonuç olarak da vücuttaki sıvı dengesinde bozulmalara neden olabilir. Düzenli egzersiz yapmaya gayret edelim. Düzenli fiziksel aktivitenin dolaşım sistemi üzerinde faydaları bulunur ve sıvı dengesini düzenlemeye de yardımcı olur. Masa başı çalışanlar veya uzun süre oturmak zorunda olan kişilerin, örneğin otobüste seyahat etmek gibi her saat başı 5 dakikalık bir yürüyüş yapması hem ödem oluşumunu geciktirir hem de oluşan ödemi çözmeye de yardımcı olur. Rahat kıyafetler giymeye çalışalım. Sıkı ve dar giysiler kan akışını kısıtlayabilir. Doktorumuz kol ve bacaklarda fazla şişliğin oluşmasını önlemek için destek çorabı veya eldiven önerebilir. Bu giysiler baskı yaparak sıvı birikimini önlemeye yardımcı olur. Özellikle bacak ve ayaklara düzenli olarak masaj uygulamak da ödeminizi atmanıza oldukça faydalı olabilir. Ödem atmaya yardımcı bir çay tarifi verecek olursak malzemelerimiz şu şekilde. 1 litre kadar içme suyu, 1 demet maydanoz, 3 adet çubuk tarçın, fındık büyüklüğünde bir zencefil, 1 adet limon suyu, 1 adet de elma. Şu şekilde hazırlıyoruz çayımızı. Elma ve maydanozu iyice bir yıkayalım. Elmalarımızı 4'e bölelim. 1 litre suyu bir tencereye alalım. İçerisine elma, maydanoz ve zencefil ilave edelim. Bir taşım kadar kaynatalım. Kaynattığımız karışımın içerisine limon suyunu da ilave edelim. Karışımı süzelim ve kapaklı cam bir şişenin içerisine aktaralım. İçerisine tarçın çubuklarını ilave edip ödem atan çay tarifimiz hazır. Tercihe bağlı olarak sıcak ya da soğuk olarak tüketebilirsiniz. Herkese sağlıklı günler.